Akbük'ten herkese selamlar. Bugün sizlere fırsat bir villa tanıtmaya geldim. Maliyetine satışta olan bir villadan bahsediyorum. Acil satılıktır. Daha önce farklı farklı fiyatlardan biz satışlara çıkarmıştık. Fakat şu an gerçekten aciliyeti olduğu için fiyatımız düştü. Köşe konum bize sadece sekiz yüz metre mesafedeyiz. Çarşıya, pazara, her yere yürüme mesafesindeyiz. Köşe konum dedik. Bölgedeki üç yüz altmış metrekare arsaların satış fiyatı bölgede şu an sekiz buçuk milyon civarında. Bizim villamıza istediğimiz rakamımız şu an on beş milyon liraya düştü. Evimizin girişindeyiz. Buradan girişimizi yapıyoruz. Burası tek araçlık bir otoparkımız. Şöyle otopark alanını gösterelim. Daha sonra Mustafa'cığım kapıyı kapatayım. Buradan da normal yaya geçidimiz var. Buradan normal şekilde villamıza giriş yapıyoruz. Etrafımız limon çamlarıyla çevrili. Tamamen dışarıyla izole bir e, villadan bahsediyorum. Sakinlik, sessizlik, güzel bir e, yaşam isteyenler için gerçekten kaliteli bir yerdeyiz. Bahçe alanımız komple otomatik sulama sistemimiz mevcut. Siz uğraşmıyorsunuz. Kendi zaten peyzaj alanını otomatik olarak suluyor. Etrafımız dediğim gibi limon çamlarıyla çevrili. Binamızın cephesi mineral sıvayla e, kaplanmış. Buradan salondan balkona çıkan bir alanımız mevcut. Oradan sürgülü camımızı açıp balkon alanımıza çıkıyoruz. Bu alandan da e, merdivenle havuz alanına geçiş yapıyoruz. İsterseniz havuz alanına doğru ilerleyelim. Gerçekten tam havuz kıvamında. E, biz bazen havuzlar oluyor ama süs havuzu gibi oluyor ama buradaki havuzumuz gerçekten e, ideal ölçülerde. Burada ailenizle, çocuklarınızla güzel, hoş zamanlar geçirebilirsiniz. Onun dışında şu karşıdaki camdan bahsedeyim. Orası da mutfaktan açılan sürgülü camımız. Bu alandan da dilerseniz buradaki sürgülü camı açıp havuz alanında istediğiniz şekilde e, bir şeyler yemek istersiniz, içmek istersiniz. Oradan da servis alanımız mevcut. Binamızı tanıtacak olursak hemen burada bizim bir kilerimiz mevcut. Alt tarafta e, havuz motorlarımız, burada arıtma cihazımız. Villamızın pek bir eksiği yok. Şu an halihazırda gelip oturup masrafsız şekilde e, villamıza, tatilinize başlayabilirsiniz. Burada bir duş alanımız mevcut. Havuzdan çıkıp burada duşumuzu alıyorsunuz. Villamıza doğru ilerleyelim. on beş milyon liraya gerçekten şu an e, arsayı alıp e, villayı yapayım deseniz bu maliyetlerden çıkamazsınız. Villamıza doğru ilerliyoruz. Burada bir vestiyer alanımız mevcut. Şu şekilde gösterelim.
Ve evimize doğru giriş yapalım. Evimiz şu an eşyalı, eşyalı olarak satılmıyor. Burada hemen girişimizde gördüğünüz üzere e, camla kapatılmış. Bu da e, olması gereken bir detay. Villamıza giriş yapıyoruz. Burada bir bizi e, holümüz karşılıyor. İlk olarak salon ve mutfaktan başlayalım. Daha sonra e, yukarıya doğru giderken size detayları göstereyim. Evet, villamızın salon alanındayız. Gayet geniş, kullanışlı bir e, salondan bahsediyorum. Mutfak zaten hanımefendilerin hayalindeki bir mutfak alanı diye düşünüyorum. Çünkü şöyle gördüğünüz zaman boydan boya bir ada tezgahımız mevcut. Şu dolaplar bile inanın gerçekten gelip gördüğünüzde hak vereceksiniz kalitesinden. Ödün verilmemiş bir villadan bahsediyorum. Çelik kapı gibi bir dolap bunlar. Şurada bir buzdolabı alanımız mevcut. Şu şekilde gösterelim. Burada mikrodalgamız, e, ankastre fırınımız, set üstü ocağımız, karşıda büyük bir tekrardan e, mutfak tezgahımız mevcut. İstemediğiniz kadar da dolaplarımız burada mevcut. Tam hanımefendilerin isteyeceği bütün eşyaları buraya rahatlıkla koyacağı güzel bir mutfaktan bahsettik. Salon alanımız bu şekilde. Tek göze çarpacak detay bence şuradaki kolon. O da tabii ki projede böyle olduğu için e, kalmış. Ama dilerseniz göze rahatsız gelecek olursa buradan buraya bu şekilde kapatıp bu alanla bu alanı ayırabilirsiniz. Ya da buraya bir gene e, ayrıca bir separatör kullanıp o detayı da göz önünden kaldırmış oluruz. Bölge olarak gerçekten Akbük'ün tam merkezi noktasındayız. Hemen yakınımızda Ramada Oteli var. Alt tarafımızda semt pazarı var, otogarı var. Her yere yürüme mesafesindeyiz. on beş milyon liraya gerçekten sahip olunabilecek güzel bir villadan bahsediyorum. Burada hemen arkamızda bir şöminemiz mevcut. Daha hiç kullanılmamış. İlk kullanan da siz olacaksınız herhalde. Toplamda yaklaşık olarak beş yıllık bir bina burası. Ee, A'dan Z'ye zaten masrafları yapılmış. Herhangi bir siz geldiğiniz zaman boya dışında buraya bir para harcayacağınız bir durum yok. Bölgedeki emsal villalara kıyaslayacak olursak buranın rakamı gerçekten diğerlerinin çok altında kalmış bir villadan bahsediyorum. on beş milyon liraya emsallerin altında olan bir villa izletiyorum. Şuradan yukarıya çıkmadan önce sizlere isterseniz bu alanı unutmuştum. Burayı da göstereyim. Salonumuzdan bahçe alanına çıkan bir balkon alanımız mevcut. Burada bu saatlerde gölge düşüyor. Şu şekilde de gösterebiliriz. Bu alanda bu saatlerde şu an saat yaklaşık dört, dört buçuk. Ee, oturup yemeğinizi yiyebileceğiniz, gölge alanı kullanabileceğiniz güzel bir alandan bahsediyorum. Güneş karşı taraftan doğuyor, bu taraftan batıyor dedik ve villamızı tanıtmaya devam edelim.
Hemen ana kapı girişimizden yukarıya doğru çıkacağız. Şu alanı da gösterelim. Dışarıdan gösterdik ama buradan da görmüş olalım. Mutfak alanımızdan havuz alanını açan bir, burada bir kapımız mevcut. Buradan da havuz alanına istediğiniz gibi servis yapma olanağımız mevcut. Hemen akabinde merdiven altında bir lavabomuz mevcut. Bu da olması gereken bir detay. Duş alanımız da burada mevcut. Şöyle bakalım. İnanın hani şu normal kapılar çelik kapı gibi. Gelip gördüğünüzde hak vereceksiniz. Malzemeden kaçınmamış. Yukarıya merdivenlerimizden çıkıyoruz. Birinci katta toplam üç tane yatak odamız mevcut. Yatak odaları gerçekten çok kullanışlı bir metrekareye sahip. İlk yatak odamız burası. Böyle bir çift kişilik yatağımız mevcut. Klimamız mevcut. Burada üç kapaklı dolabımız mevcut. Yan tarafında yine e, makyaj malzemelerini koyabileceğiniz güzel bir masa şeklinde bir alanımız mevcut. Ferah bir villadayız. Köşe konumdayız. Birazdan e, sahil tarafını da göreceksiniz. Diğer yatak odamıza doğru ilerleyelim. Burada bir balkon alanımız mevcut. Buradan aradan sahili az da olsa görüyorsunuz. Merkezi konumda oluşu, fiyat performans açısından diğerlerinden uygun oluşu nedeniyle ben size bugün burayı tanıtmak istedim. Diğer yatak odamıza giriş yaptık. Gerçekten e, villalarda olması gereken metrekarelerde bir odalardan bahsediyorum. Bu odamızda da iki tane tekli yatağımız mevcut. Fakat double ölçülerde şeklinde söyleyebilirim. Arkamda dört kapaklı dolabımız mevcut. Yine klimamız buraya monte edilmiş. Diğer üçüncü yatak odamızı gösterelim. Evimiz komple otomatik panjurlu. Onu söylemişimdir, gene hatırlatayım. Tek tuşla bütün evin panjurlarını kontrol edebiliyorsunuz. Yine burada bir yatak odamız mevcut. Bütün odalarımız köşe konumda olması sebebiyle gün ışığını e, sabahtan akşama kadar alıyor. Ferah. Onu da söylemeden geçmeyelim. Burada bir ortak banyomuz mevcut. Tek eksiğimiz odalarda bu katta e, ebeveyn banyosu olmayışı. Fakat en üst ana yatak odamızda ebeveyn banyomuz mevcut. Banyomuzu da gördünüz. En üst kata doğru ilerleyelim.
Büyük bir yatak odası bizi karşılayacak. Bir de ufak bir teras alanımız mevcut. Burada yine gel baktığım zaman geniş bir alanımız mevcut. Buraya da dilerseniz dolap ya da onun gibi şeylerle değerlendirebilirsiniz. En üst yatak odamıza geldik. Burada büyük bir double yatağımız mevcut. Bu alanı da depolama alanı olarak kullanmışlar. Şu şekilde gösterelim. Şöyle de kapattığımız zaman herhangi bir göz zevkinizi bozacak bir durum yok. Büyük bir ebeveyn banyomuz mevcut. Orayı da gösterelim. Terasta Akbük'ü anlatıp kapanışa geçelim. Banyomuzu görüyorsunuz, gayet geniş, kullanışlı bir banyo. Teras alanımız da bu şekilde. Tek dezavantajımız denizi görmüyor fakat doğayla iç içe komple Akbük ormanları göz zevkimize inanın hitap ediyor. Bu yeşili seviyoruz. Dediğim gibi bölgedeki villalara kıyaslayacak olursak on beş milyon liraya satın alabileceğiniz köşe konumda güzel bir villa tanıtmaya çalıştım. Aciliyeti var. O yüzden sizlere hemen buraya gelip tanıtmak istedim. Arada zaten e, dünkü videomda söylemiştim. iki aylık bir açımız var. Sizlere en uygun şekilde olan portföyleri sizlere tanıtmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir diğerki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.